Herkese merhaba. Bugün Erdemli Arpaçbahşiş'te bulunan Mavida Blue Garden sitesindeyiz. Proje Kayıkçıoğlu İnşaat'ın yapacağı ender projelerden biri olan Mavida Blue Garden. 17.000 metrekare üzerine kurulacak bu projede 3 bina, 8 blok, 966 daire bulunmaktadır. 4 tip 1+1, 2 tip 2+1 daireler sizlere sunuluyor. Sosyal alan olarak neler mi var? Hadi birlikte bakalım. Açık kapalı otopark, spa, hamam, sauna, masaj odası, spor salonu, fitness, açık spor sahası, toplantı odası, açık yüzme havuzu, aquapark, kapalı ısıtmalı havuz, jeneratör, asansör, sedye yük asansörü, lobi, kamelya, barbekü, site içerisinde araç tanıma sistemi, daha sayamadığımız birçok imkana sahip olan Mavida Blue Garden, Mersin'in en gözde projesi olacak. Denize 550 metre olan proje Erdemli merkeze araçla 5 dakika mesafede. Evet, 4 tip 1+1, 2 tip 2+1 dairelerden bahsettim. 1+1 daireler 56, 67, 85, 88, 2+1 daireler 141, 145 metrekare olan seçeneklerle sizlere sunuluyor. Ödeme imkanına gelecek olursak en avantajlı kısım da burası. 2 milyon TL'den başlayan fiyatlarla %40 peşin, 24 ay vade farksız ödeme seçeneği, peşin ödemelerde %15 indirim fırsatıyla siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz. Bunun için yapmanız gereken bizimle iletişime geçmek. 0532 015 14 68.